Biz organik şeyleri seviyoruz. Değil mi? Organik yiyecekler, organik meyve suları. Herkes onları arıyor. Herkes onları istiyor. Kendisi için, çocuğu için vesaire. İşte organik süt, organik bal, organik portakal, organik, organik. Ne bu organik? Organikten kastettiğimiz şey aslında şu. İnsan müdahalesinin bulaşmamış olması. Bu kadar. Özlemini duyduğumuz şey bu. Mümkün olduğu kadar insan iradesine uğramadan gelen şeyler, İnsan müdahalesinden özgür kalabilenler, en sağlıklıları, en değerlileri, en çok ihtiyacımız olanlar. Çünkü insan müdahalesi olduğu oranda zararlı olmaya başlıyorlar. Bozuluyorlar. Dış görünüşü çok cazip de olsa, bazen işleri çok kolaylaştırsa ve hızlandırsa da aslında zehirliyorlar. Sağlığımızı tehdit etmeye başlıyorlar. Peki ya bu bizim düşünce sistemlerimiz, bakış açılarımız, paradigmalarımız için de geçerliyse? Evrenle muhatap oluş metodumuz mesela. Evrene, maddeye, işte DNA'ya, bitkiye vesaire. Yani gözlemlerimize bakış açımız. Onlarla muhatap olurkenki vizyonumuz. Kim belirliyor onları? Kurallarını kim koymuş? Kim müdahale etmiş? Organikler mi? Sağlıklılar mı? İnsan müdahalesinin her olduğu yerdeki problemliliği göre göre hala bunu nasıl sorgulamayız? Riske attığımız şey belki çok büyüktür. Endüstriyel bir gıdanın organizmamızı kanser yapıp öldürmesinden çok çok daha büyüktür belki. Ya hayattan bile öte kaybedeceğimiz şeyler varsa? Belki her şeyden çok organik bir paradigmaya ihtiyaç duyuyoruzdur. Organik bir bilime, özgür bir akla. Evet arkadaşlar merhabalar. Bu bir tanıtım bölümü. Kısaca yayınlayacağımız seriyi tanıtacağım ve birkaç önemli uyarı yapıp bu bölümü kapatacağız. 1,5 yıldır üzerinde çalıştığımız ve yayınlayacağımız çok farklı çizimlerin, kurguların içinde olduğu içerik şu an itibariyle yaklaşık 100 dakika ve 7 bölüm. Sonu gelmedi, gelmez de hiçbir zaman. Bölümler yavaş da olsa devam edecektir ama artık yayınlamaya başlamanın zamanı geldi diye düşündük. Şu açıdan çok önemsiyorum. Hani var ya bir söz, balık verme, balık tutmayı öğret. Birincisi bir kez doyurur, ikincisi hep doyurur diye. Ben modern zamanlardaki durumu biraz buna benzetiyorum. Bir genç düşünün, bağlanmış, tutsak edilmiş halde bir genç. Siz ona gidip arada bir su veriyorsunuz. Ya çocuğu çözsen zaten su içmesi mesele olmayacak. Sonra yine veriyorsan verirsin suyunu. Ama onu bir çöz önce, değil mi? Varlığa baktığı zaman hakikat suyunu çıkarmaya engel olan dogmalar var tüm fen öğrencilerinin kafasında.
Akılları bağlanmış, tutsak edilmiş halde ve bunun farkında bile değiller. İşte bu seri gidip onlara arada bir su vermekten ziyade onları özgür bırakmayı deneyecek. Hem özgür bırakacak hem de ellerine her vurdukları yerden su çıkaran bir asa verecek. İşte o zaman umuyorum ki o fen dersleri öğrencilerin evren pınarından kana kana hakikat suyunu içebildikleri şölen derslerine dönecek. Peki olası bazı karalamalara karşı ufak bir uyarıyla bu bölümü kapatmak istiyorum. Arkadaşlar, bilim ile bilgi çoğu zaman karıştırılan iki kavram. Dolayısıyla siz ne zaman bilimsellikle, bilimsel metotla, bilimsel paradigma ile ilgili falan bir şey söylemeye kalktığınızda sanki bilginin, evren bilgisinin karşısındaymışsınız gibi bir algı oluşturulabiliyor bazıları tarafından. O yüzden ayrımı seri boyunca çok iyi yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, biri gözlemdir, diğeri o gözleme yapılan yorumdur. Bir örnek, hücre bölünmesi sırasında DNA'nın sarmallarının açılması bilim değildir, yorum da değildir. Bilgidir, gözlemdir. Objektif olan budur. Ama bu olayın nasıl olduğu konusuyla ilgili bütün söylenenler onlar bilgi değildir. Onlar yorumdur. Mevcut bilimin bir yorumudur. Mesela şu anda dünyanın düz olduğunu iddia eden gruplar bilimin ve yorumun değil, bilginin ve gözlemin karşısındadırlar. Şimdi bizim gelecek bölümlerde sorgulayacağımız şey tabii ki bilgi ve gözlem olmayacak. Tamamen insan müdahaleleriyle oluşturulmuş olmasına rağmen bir portakalın organikliğinin sorgulandığı kadar ya da endüstriyel bir bisküvinin zararlılığının araştırıldığı kadar bile araştırıldığını, sorgulandığını görmediğim bir takım metotların, bir takım paradigmaların sorgusu olacak. Yani gözlemleri değil, o gözlemlere yapılan ve bir de bize objektif diye sunulan yorumları sorgulayacağız. Dahasını söyleyeyim, çünkü bu işte bu Müslümanlar fiziğe, kimyaya falan karşılar tarzındaki klişelere biraz müsait. Tam tersine gözlem belki Kur'an'ın en fazla emrettiği şeydir. Bakın sadece bir alıntı yapayım. Onlar otururken, ayaktayken, yanları üzerine yatarken göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünürler. Şimdi yaratılış her anı kapsayan bir şey. Gökler ve yer tüm evren demek. Geriye bir şey kalmaz. Ayakta olmak, oturmak, yatmak da herhalde bizim gün içinde girebileceğimiz tüm fiziksel hallerin bütünü değil mi? Her halinizde bütün evren üzerine düşünün demekten daha veciz bir şekilde gözlem yapmaya teşvik olabilir mi? Kur'an'da buna benzer bitkiyi, yağmuru, dağları görmüyor musunuz? Bunlar üzerine düşünmüyor musunuz diye yüzlerce ayet bulursunuz. Bunları incelemeye fizik, kimya, biyoloji deniyor zaten. Zaten işin sonunda iddia edeceğiz ki asıl din dersleri fizik, kimya, biyoloji gibi evreni konu alan derslerdir. Ve asıl vaizler de bu derslerin öğretmenleridir diyeceğiz ama işte bu ama çok uzun bir ama. Şu andaki halleriyle falan değil elbette. Tabii şu anda şunu da söylemek lazım. Çünkü fen öğrencileri falan dedik. Burada çok önemli bir özne de tabii ki fen öğretmenleri. Arkadaşlar başta fen öğretmenleri ve öğretmen adayları olmak üzere tüm gönüllü eğitimcilerle, muhtemelen daha çok gençler olacaktır, sivil bir harekette bulunacağız. Sivil bazı organizasyonlar düzenleyeceğiz. Ayrıntılara şu an çok girmek istemiyorum ama Kırmızı Asa'nın öğretmenlerle organik bilim hareketi alt başlığı altında bir takım beraber çalışmalar yapmayı deneyeceğiz. Çünkü artık sorun konuşmaktan çok bir takım fiili çözümler üretmeyi denemek gerektiğini düşünüyorum. Ve bu Kesinlikle siyasi, tepeden inme, dikta şeklinde olmamalı. Tamamen sivil, tamamen gönüllülük esaslı olmalı. İşte gönüllüler Kırmızı Asa'nın Instagram hesabına mesaj atıp sonra da duyuruları takip edebilirler. Peki içeriklerden bahsedelim ve bitirelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. İlla ki bölümlere ayırmamıza gerek yok. Yani 4. bölümü izleyen biri onu anlamak için illa ilk 3 bölümü izlemek zorunda olmayacak. Her bölüm kendi içinde bir müstakilliğe, bir mana bütünlüğüne sahip olacak. O yüzden seriyi yayınlarken bölüm sayılarına da çok vurgu yapmayacağız. Ama içerikleri tanıtmak açısından kısaca bahsedeyim. Birinci bölümde Allah'ın varlığı tartışmalarındaki bir hataya farkındalık yaparak Risale-i Nur'dan esinlendiğimiz ve ismini Kırmızı Asa olarak koyduğumuz metodu tanıtacağız ve bundan sonraki bölümlere bu metot hakim olacak. İkinci bölümle ilgili şu kadar söyleyeyim. Hani dedim ya bir takım dogmalar var fen öğrencilerinin kafasında diye. İşte bu bölümde ilk defa o dogmalara isyan edip bir özgürlük çağrısı yapacağız. Evet, bu tam anlamıyla bir özgürlük hareketi olacak. Fark etmediğimiz bazı esaretlere karşı. Üçüncü bölüm çok kilit bir bölüm bence. Konu meşhur ateist argümanı, boşlukların tanrısı. Yani siz bilimin açıklayamadığı yerlere ilahı koyuyorsunuz. Şimdi bu eleştiride aslında kısmen de olsa haklılar. Bundan birinci bölümde biraz bahsetmiş olacağız. Ama bu sorunun cevabı tüm bu konulara olan bakış açımızı belirlemek açısından çok kritik öneme sahip. Ve cevap aradığımız soru şu olacak. Bilim tam olarak neyi açıklıyor? Fen öğretmenleri için ve öğretmen adayları için bu bölüm ekstra bir öneme sahip. Peki dördüncü bölümde ise işlenen konu net. Evrende düzen mi var, kaos mu var? Şimdi birçok ateistin evrende kaos olduğunu iddia ettiklerini biliyoruz. Peki bir mümin olarak biz evrende düzen var derken ve bunu Allah'ın varlığına delil sayarken tam olarak neyi kastediyoruz? Ayrıca bazı ateistler tarafından manipüle edilebilen fizikteki kaos teorisi bize aslında ne söylüyor? Bir de hem evrimi kabul edip hem de evrende kaostan bahsetmek neden çok çelişkili bir durum? Beşinci bölümde evrene vahiysiz şekilde muhatap olmak. İnsan cinsini nasıl bir modern cehaletin içine düşürür ve bu modern cehalet kitleler nezdinde nasıl vahim sonuçlara yol açar? Bunun çok önemli bir örneği var. Ayrıca tasarım illüzyonu gibi ateist argümanlara karşı yine her zaman gibi kırmızı asa yöntemiyle yaklaşıyor olacağız. Ve aslında günün sonunda tanıdık bir şey söylüyor olacağız. Beyler, İnançları bilime sokmayalım lütfen. 6. bölümdeki soruysa şu. Bilim adamları neden ateist? Yani siz diyorsunuz ki Kur'an evreni incelemeye yöneltiyor. Evreni en fazla bilim adamları inceliyor ama en fazla bilim adamları ateist. Değil mi? Bu ne çelişki yani? Bu bilim adamları neden ateist? Şimdi bu istatistiğin ve bu sorunun genelde dindar çevrelerce hep bir inkarını gördüm. Neden? Çünkü aşağılık kompleksi. Bakın bu çok çirkin ve iğrenç bir durum. Yani bir hakikatin başına gelebilecek herhalde en feci şey onun böyle aldatmalarla dikte edilmeye çalışılmasıdır. Yani muhtaç birinin nazarında hakikati en iyi böyle gizlersiniz. Arkadaşlar, hak hileye muhtaç değil ya. Gerçeklerden kaçarak bu dine hizmet edemeyiz. Bu din Anadolu'daki okuma yazma bilmeyen Müslüman bir teyzenin Nobel ödülleri alan ateist bir bilim adamından daha alim olduğunu ve hatta evreni incelemekten daha iyi anladığını iddia ediyor. Bundan kaçmayalım ya, bunu konuşabiliyor olalım. Bir kere bunu kendimiz de konuşabiliyor olalım.
Yani her mümin kendi dünyasında bunu izah edebiliyor olmalı. Çünkü bu çok temel bir şey bizim hayat felsefemizi oluşturabilmemiz açısından. Neyden kaçıyoruz yani? Gerçeklerden kaçarak neye hizmet edeceğiz? Kime ne faydası var bunun? Hemen bir Farabi'lere, İbn Sina'lara sarılmalar falan. Bilirsiniz yani işte bakın bizde de bunlar var demek gibisinden. Ya tamam da arkadaş, senin bir numaran kim? Senin bir numaran hiçbir teknoloji üretmedi. Bize ne anlatıyorsun? Okuma yazma bile bilmiyordu. Niye senin bir numaran Hazreti Muhammed o zaman? Yani bunu izah edebiliyor musun? Niye senin bir numaran Farabi falan değil mesela? Bunun arkasındaki sır ne? Bize onu anlat. Batı onu bekliyor. Elinde elmas varken şişeyi gösteriyorsun batılı zihinlere. Sen onların normlarını, onların vizyonlarını peşinen kabul ediyorsun. Sorgusuz sualsiz. Onların oyunlarında yarışmaya başlıyorsun. Ve sonra da o oyunda mecbur kazanmak için koz olarak Farabi'yi falan vurmak zorunda kalıyorsun. Çünkü senin bir numaran o oyunda hiçbir şey yapmıyor. Bir numaranı koz olarak vuramıyorsun. Bir problem yok mu burada yani? Teorik olarak bir çelişki yok mu? Senin normların bambaşka, vizyonların bambaşka, oynadığın oyun bambaşka. Sen kendi oyununun onlarınkinden ne kadar yukarıda olduğunu anlat. Bunu göster. Sen onlara oyununu öğret yani. Onlar senin oyununu öğrenip senin oyununda seni geçmeye çalışsınlar. Fazilet budur. Yoksa bu aşağılık kompleksinden çıkamayız. Ne bireysel ne toplumsal medeniyetimizi kuramayız. İşte 6. bölümdeki konu, soru bu. Bilim adamları neden daha fazla ateist oluyorlar araştırmalara göre? 7. bölümde ise aslında ne söylesem spoiler olacak ama sadece şu kadar söyleyeyim. İnsanın yapay zekadan ne farkı var sorusu yeni yeni gündemlerimize giren ve çok önemli bir soru bence. Yani modern insanın artık bazı şeyleri fark etmesi açısından çok değerli bir soru. Yani öyle ki bu soru bence modern insana bir nimet olarak falan bahşedilmiş olabilir. Bu soruyu değerlendirebilene ne mutlu. Aslında 7. bölümü başka bir konudan açacağız ama bu soruya bağlayıp o bölümü kapatacağız. Peki bölümler, konular dediğim gibi devam edecektir. Sizin yorumlarınız da biraz buna şekil verecektir ama artık biz yayınlamaya başlama kararı verdik. Her perşembe akşamı olmak üzere muhtemelen saat 17'de olacaktır. Haftada bir bölüm yayınlayacağız arkadaşlar. Yani yavaş yavaş sindire sindire gideceğiz. Ama o perşembeyi takip eden hafta sonu o haftanın konusunu çok daha geniş ele alacağımız bir yayın olacak. Bu eğer altyapımız yeterli olursa bunu canlı yayın yaparız. Yoksa kayıtlı versiyonda yaparız. Burada çok daha geniş olarak o haftanın konusunu ele alabileceğiz. Çünkü yani bu 13-15 dakikalık konseptlere söylemek istediğimiz birçok şeyi de sığdıramıyorduk. Oraya ise çok daha ayrıntılı, sizin o haftanın bölümüne yaptığınız yorumları, soruları konuşacağımız, geniş geniş o haftanın konusunu ele alacağımız bir versiyon olacak o. Onunla ilgili hangi kanaldan nasıl yayınlanacak, ne şartlarda bunları duyururuz. Takip edebilirsiniz. Peki, Perşembe başlıyoruz.